Saffet Paşa Yalısı, şu sarı büyük olan, tam ortasında da bakın nazar boncuğu koymuşlar. 1966 yılında ta ilk çekilen Çalıkuşu filmi, hani Türkan Şoray'ın oynadığı Kartal Tibet'in ilk çekilen Çalıkuşu filmi için bu yalı kiralanmıştı. Burada çekilmişti. 1966 yılı Çalıkuşu filmi için ve Kanlıca'nın en büyük, aynı zamanda en önemli yalısıdır. Saffet Paşa Yalısı. Bu yalının en önemli özelliklerinden birisi de ilk kaloriferli, Kanlıca'daki ilk kaloriferli yalıdır. Saffet Paşa Yalısı Sultan 3. Mustafa döneminde Ethem Efendi şahsında bir zat tarafından yaptırılıyor. Yalı yapıldığında bundan daha büyüktü. 6 defa 2. Abdülhamit döneminde 6 defa Hariciye Nazırlığı, çok kısa bir dönemde sadrazamlık yapmış olan Saffet Paşa 93 Harbi'nde Hariciye Nazırı olduğu için Rus heyetine burada ziyafetler, şölenler vermişti. 93 Harbi'nde Ruslarla savaşıyoruz. İşte o dönemde Rus heyetiyle birlikte yalının arka tarafına bir de çam ağacı o günün hatırası olarak diktiler ama o çam ağacı günümüze gelemedi. Biraz daha ileride Sadrazam Kadri Paşa Yalısı var. O yalıyla da dünür oldular. İkisi de paşa, ikisi de sadrazam, ikisi de Kanlıca'da. Zaten hani evlilikler de hep bu yalılarla birbirleri kendi aralarında yapıldığı için birbirleriyle bağlantı kurdular. 69 yaşında vefat eden Saffet Paşa 2. Mahmut Türbesi haziresine defnedildi. İlginç bir tiki vardı Saffet Paşa'nın. Göz kırpmak ve kaş oynatmak gibi. Daha paşa olmadığı zamanlar bir gün bu ada vapurlarından birisine bindiğinde yandan çarklı o kocaman ada vapurlarında bu tiki sebebiyle bir hanımdan sopa yediği de meşhurdur. Paşa olduktan sonra bile hep böyle anlatılmış yıllarca. Kuzey tarafı harem, güney tarafı selamlık olan bu yalının 1976 yılında yangında tamamen harap olmadan önceki hali Boğaz'ın eski Türk yalılarının en orijinal haliydi. Sonra Saffet Paşa'nın vefatından sonra oğlu Fâiz Bey, ondan sonra da torunu Sedat Simavi bu yalıda oturdu. Hürriyet Gazetesi'nin kurucusu olan Sedat Simavi bu yalıda oturmuştu. Sedat Simavi harem kısmını yıkıp yeniden yaptı. Selamlık kısmı da yandıktan sonra tabii artık yalı eski birinci tarih sınıf özelliğini kaybetmiş oldu. Sedat Simavi'den sonra Akbank'ın kurucusu olan Ahmet Sapmaz bu yalıyı satın aldı. Kısa bir süre sonra Sapmaz ailesi iflas edince yalıyı bu defa Dinç Bilgin satın aldı. Sabah ve ATV'nin sahibi. Ondan sonra TMSF'ye geçti yalı 2002 yılında. Erol Toksöz bu yalının sahibi olmuştu. Tadelle, Sarelle, Sagra gibi çikolata markalarının sahibi olmanın yanında ilaç firmasının da sahibi. Zaten siz biliyorsunuz bu detayları.
Sonra çocuklarına kalan Zafer ve Ahmet Toksöz'e kalan yalı şimdilerde satılıktır ve tam 100 milyon dolar, içinizde düşünen varsa yalının fiyatı da bu.